Selamünaleyküm değerli dostlar. Şu anda Adana'dayız. Dün bir zeytin bahçemizi ıslah çalışmasını gerçekleştirdik. Üstadımızı bir tanıyalım.
Ben Mustafa Çapa. Aslen Adanalıyım. Karisal'ın Tatık Köyü'ne de doğdum. Orada işte rahmetli annemden kalma bir on dönüm yerimiz kalmıştı.
Hı hı.
Emekli olduktan sonra dedik oraya bir zeytin bahçesi yapalım.
Evet.
Sağ olsun Enver Hocam da bize yardımcı oldu. Bu konuda bize kılavuzluk yaptı. Yani inşallah hayırlı bir sonuç alırız. Verimli bir çalışma olur temennimiz.
Temennimiz o. Ee, dün neler yaptık onu ben size biraz e, bahsedeyim. Ne sonuç alacağız inşallah onu da şimdiden e, tahmin etmek mümkün.
Evet.
E, bahçemiz altı yaşında bir bahçeydi. Ona oranla dozajı belirledik. Organamineral uygulaması gerçekleştirdik. Yani zeytin ağacının, bitkinin ihtiyacı olan e, azot, fosfor, potasyum olayını tamamlamış olduk. E, bu Leonarditle kaplama olduğu için e, gübrenin yüzde yüzünün çözülüp bitki kökleri tarafından rahat alınmasını sağlayacaktır. Arkasından humik asit uygulaması gerçekleştirdik. Humik asitin içerisinde mikro elementlerin tamamı var. Yani demir, çinko, bakır, mangan, magnezyum. Ee, bu da bitkinin klorofilini çalıştırır. Aynı zamanda humik asit, e, humik fulvik diyoruz biz. Leonardit'ten yapmış olduğumuz özel bir malzeme. Bu da toprakta organik maddeyi artırarak toprak e, işlevini hızlandırır. Yani hem toprağı yumuşatır hem de köklenmeyi hızlandırır.
Evet.
Aynı zamanda vermiş olduğumuz gübrenin yüzde yüzünü bitkinin almasını sağlar.
Evet.
Daha sonra Mayıs ayında şimdi aynı zamanda bir budama çalışması gerçekleştirdik. Islah çalışması diyoruz biz buna. Budamalarını doğru bir şekilde yaptık. Aralarını açtık. Hava akımının araya girmesini sağladık. Bitkiler gıdasının yüzde seksen iki buçuğunu havadan alır.
Evet.
Bunun doğru şekilde alımını yapabilmek için doğru budama şart. Ne yaptık?
Evet.
Doğru budamayı gerçekleştirdik. Bu sayede işte hava akımından alabileceği üst seviye alımı da sağlamış olacağız. Ve Mayıs ayında e, ağacımız sürgüne dönüp meyveler küçük küçük olduğu dönemde yapraktan humik fulvik uygulamasını yapacağız.
Evet.
Bunu yaptığımızda da bitkinin yaprak stomalarından giren e, humik fulvik ve mikroelementler bitkinin klorofilini çalıştıracak. Kökle meyve arasında, yaprak arasındaki bağ kuracak ve meyvemizin gelişimini, tat, lezzet ve görüntüsünü şekillendirmiş olacak.
Daha kaliteli olmasını sağlayacak yani.
Tabii ki. Ne olacak? Hem yüksek verim, yani şu anda vermiş olduğumuz kökte biriken mineraller klorofilinin çalışmasıyla yukarıyla irtibat haline geçecek. Hem meyveyi besleyecek hem sürgünü destekleyecek.
İnşallah.
Ee, yani sizinle hasbelkader güzel bir ortamda tanıştık. Siz bahçe bakımımızı yapamadım, çok üzülüyorum diye serzenişiniz vardı bir rahatsızlıktan dolayı.
Evet.
Biz de dedik ki biz ne güne duruyoruz.
Allah razı olsun hocam.
Yani elhamdülillah e, görevimizi tamamladığımız inancındayım.
Evet. Çok sağ olun. Ellerinize sağlık. Eksik olmayın.
Şimdi tevekkül zamanı nedir?
Evet.
Elinizden geleni yapın diyor Rabbim. Arkasından bana tevekkül edin. Yani işte tohumu attım, hiçbir şey yapmadım.
Aynen.
Ya Rabbim ver. Yok öyle bir şey.
Hayır. Katılmıyoruz o düşünceye.
Evet. Müslümanlar olarak bizler tevekkülü tam hakkıyla yapmak zorundayız. Evet hocam, hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Cümlemize.
Ayaklarınıza sağlık. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ediyorum. Cümlemize.
Emeğinize sağlık.
Allah razı olsun. İnşallah güzel sonuçlar alırız.
İnşallah, inşallah.
Gör, görüşmek üzere.
Hep birlikte ağız tadıyla yeriz inşallah.
<laughs> Evet. Allah'ın izniyle görüşmek üzere arkadaşlar. Biz bahçe bahçe ve güzel Anadolu insanlarını geze geze çalışmalarımıza devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.